Billur bebek bakıcılarını gerçekten çok seviyor. Onlardan asla sıkılmaz. Vay canına, ne büyük bir patlama. Birisi serinlemiş gibi görünüyor. Evet, bir bebek bakıcısına ihtiyacımız var. Billur çok mutlu olacak. Emin misin? Elbette. Ne de olsa o çok yalnız. Yumuşak dadı bence mükemmel. Şuna bak. O bir melek. Ciddi misin? Tabii ki. Olmaz. Benim versiyonum kesinlikle daha iyi. Bir E kız. Bu harika bir rol model. Harika bir rol model mi? Sanmıyorum. Ama ne yapmalıyız? Birini seçmeliyiz. Tatlım, zaten geç kaldık. Pekala. İkisini de işe alalım. Kimin en iyi olduğunu göstermek için bir deneme süresine ihtiyacımız olacak. Göreceksin. Beni işe alacaklar. Hey, burada neler oluyor? İki bebek bakıcısı mı? Nefis. Biraz denemek ister misin? Hadi aç ağzını. Eyvah. Olamaz. Şimdi ne yapacağız? Billur. Ne oldu? Çilek mi? Sorun değil. Hemen düzelteceğiz. Bekle. İşte. Ne düşünüyorsun? Hoşuna gitti mi? Bu bir kabus. Oyuncak bebek gibi görünüyorum. Hayır. Çok şirin. Kes şunu. İyi görünüyor. Çok tatlısın. Burada neler oluyor? Iy. Neden bunu giyiyorsun? Hemen değiştir. Bu kabul edilemez. Bu daha iyi. Çok beğendim. Bu çok havalı. Olmaz. Çok fazla siyah. Çok çirkin. Onu dinleme. Harika görünüyorsun. Kötü etkiliyorsun kızı. Sen de çok sıkıcısın. Sanmıyorum. Bak, bitirdim. Sen bitirdin mi? Neredeyse. Tamam, hazır. Vay canına. Ne güzel bir kelebek. Bekle. Bir fikrim var. Bir TikTok filtresi. İşte başlıyoruz. İşe yaradı. Vay canına. Gerçek kelebekler. Bunu nasıl yaptın? Burada neler oluyor? Neden bu kadar çok böcek var burada? Bu daha iyi. Hey, ne yaptın? Mızmızlanmayı kes. Dövmeme bak. Bu harika. Ben de bir tane istiyorum. Tam buraya. Ne? Bir dövme mi? O korkunç biri. İyi günler. Bir dövmeye ihtiyacımız var. Bir kelebek. Tam buraya. Endişelenme. Buradayım. Model seçtin mi? Elbette. Bence bu çok güzel. Kaç yaşındasın? Hayır. Bu kabul edilemez. Ancak bir çözüm var. Geçici bir dövme. Hadi başlayalım. İşte oldu. Bakabilirsin. Ne? Bu çok çocukça. Nefret ettim bundan. Büyüdüğünde geri gel. Bu arada git oyun oyna. Çok tatlı. Teşekkürler.
Hey, kalk üstümden. Sanırım sıkıştım. Artık dayanamıyorum. Lütfen beni buradan çıkarın. Aa, bu çok tehlikeli. Çay partisi çok daha iyi. Sevimli ve hiç de tehlikeli değil. Aynı zamanda görgü kurallarını da öğrenebilirsiniz. Evet, küçük bardaklardan hayali çay içmek hiç eğlenceli değil. Hadi Billur, biraz pasta ye. Tam zamanında geldim gibi görünüyor. Burada ne yapıyorsun? Kız, sonunda. Lütfen bizi kurtar. Hadi partiyi başlatalım. Herkes dans etsin. Müzik çok güzel. Olamaz. Ne giyiyorum? Bu çok fazla. Yeter artık. Ben gidiyorum. Gerçi bu şarkı harikaymış. Kes şunu. Yumuşak kız. Vay canına. Burası harika.
Wow.
Çok ilginç şeyler var. Hey, bekleyin beni. Oldukça havalı, değil mi? Atlı karıncaları çok seviyorum. Fena değil. Ben de sevdim. Vay canına. Oldukça heyecan verici. Dalmaya hazır mısınız? Yaşasın. İşte bundan bahsediyorum. Bu çok eğlenceli. Yakala Billur. Kimin kazanacağını göreceğiz. Şaka yapıyorsun değil mi? Ben kazanacağım. Hey, bu adil değil. Ben nasılsa kazanacağım. Bu harika. Uzun zamandır bu kadar eğlenmemiştim. Aa, işte buradasın. Hadi gidelim. Macera zamanı. Buna bayılacaksın. Pekala, başlayalım. Evet, sanırım fazla abarttım. Vay canına. Süper. Bu harika. Bu çok hızlı. Dışarıda çok eğleniyor gibiler. Şimdi yarışalım. Hadi yumuşak kız. Bu harika. Aman Allah'ım. Çok fazla oyuncak var.
Wow.
Hangisini alsam bilmiyorum. Bak, bu tam olarak ihtiyacımız olan şey. Vay canına. Bu harika. Bunun olduğuna inanamıyorum. İşte bebekler. İşte bunu al. Ve bunu da. Bak ne kadar güzeller. Şimdi TikTok için bir video yapmamız gerekiyor. Buraya gel. Tamam. Hadi Billur, hadi. İşte biraz daha kazanacağım. Öyle mi? Tamam, sen istedin. Hayır. Lütfen. Yapma. Ama bu adil değil. Evet, sana en iyisi olduğumu söyledim.
No.
Hayır, rövanş istiyorum. Hey, neler oluyor? Bu anlaşmanın bir parçası değildi.
Oh.
Pekala Billur, kendini savunma zamanı. Aklını kaçırmışsın sen. Hayır. Ne yapıyorsun?
Oh.
Pekala, ben de bir şeyler yapabilirim. Saçmalama, benimle baş edemezsin.
Al işte. Nasıl da yendim seni. Aferin. Şimdi bu ödevi yapmalıyız. Bir yere yaz. İnekler süt üretir. İnekler süt üretir.
Hmm.
Evet, sorun değil. Sadece çalışıyoruz. Çok sıkıcı. Güzel melodi. Biraz daha akılda kalıcı. Hey, bu gürültü de ne? Sen çalış Billur. Ona hiç dikkat etme.
Hmm.
Evet, neredeydik? Peki ya inek? Beğenmedin mi? Bundan daha iyisini yapabilirim. Aa, hadi bir konser verelim.
Hmm.
Of, kötülere huzur yok. Al bakalım Billur. Bu şekilde hiçbir şey duymayacaksın. Devam edelim. Vay canına. Gerçek bir gitar mı? Daha önce hiç görmemiştim. Bir rock konserine ne dersin? Vay canına. Bu harika. Kızlar, bu yeterli. Yapmayın. Ders çalışmalıyız. Neler oluyor? Süper, süper. Burası harika. Doğanın ne kadar güzel olduğuna bak. Bu harika. Yürüyüş yapmayı seviyorum. Sanırım burasıydı. Neyse ki biraz ekmek getirmişiz. Evet, bir şeyler atıştırabilirim. Hayır Billur. Ördekler için bunlar. Hadi gidelim. Bu çok eğlenceli olacak. İşte yarısını al. Bence çok açlar. Vay canına. Daha önce hiç bu kadar çok ördek görmemiştim. Harika değil mi? Bunu seveceğini biliyordum. Nasıl yiyorlar baksana. Çok tatlılar. Pekala, dövüş zamanı. En iyi dövüşçü kazansın. Hazır mısın? Tabii ki hazırım. Dur, böyle olmaz. Sorun ne? 1, 2. Hadi başlayalım. Kim kazanacak? Bu çok lezzetli.
Mm.
Umutlanma. Asla başaramayacaksın. Bunu göreceğiz. İşte bu. Artık yiyemem. Evet. Ben de çıkaracağım birazdan. Bence de beraberlik diyelim. Bence de. Biraz kola ister misin?
Oh.
Hayır, teşekkürler. Hadi gel. Doğum günü partinde harika görünmelisin. Aa evet. Seni muhteşem yapacağız. Bize güvenebilirsin. İhtiyacımız olan tek şey bu. Evet, yıldız olacaksın.
Mm.
Hadi başlayalım. Makyaj doğal olmalı. Onu dinleme. Kimse seni böyle fark etmeyecek. İşte başlıyoruz. Bitti. Göz kamaştırıyorsun. Herkes çok etkilenecek. Aa, teşekkürler. Bir yıldız gibi hissediyorum. İşte hediyeler. Herkes buna bayılacak. Vay canına. O çok... Olamaz.
Oh.
Biz ne yaptık? Neyse, yine de kreatif görünüyor.
Hazır. Hadi başlayalım. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Vay canına. Sanırım anne babam geldi. Nihayet. Olamaz. Yakında birinin gitmesi gerekecek. Billur, seni çok özledik. Dadını seçtin mi? Evet anne. Sen benim iyi kızımsın. Umarım doğru seçimi yapmışsındır. Onu dinleme tatlım. Ne dediğini bilmiyor. İkisini de seçiyorum. Benimle kalırsınız değil mi? Elbette. Sormana bile gerek yok. Bu harika. Çok mutluyum. Sana bakıcılık yaptığımız için mutluyuz. İki farklı bebek bakıcısı hakkındaki hikayemizi sevdiniz mi? Sizin favoriniz hangisiydi? Yumuşak dadı mı? Yoksa E kız dadı mı? Yorumlara yazın. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Troom Troom'daki yeni videoları kaçırmazsınız.